Dur bak dur. Yavru da. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'dan Nevzat Tunçbeden. Şöyle çek, babayı da çek. Babanın pozlarını kaçırma, videolarını. YouTube'a atalım. Gördüğünüz gibi Tango'nun yavrusu on üç aylık. Şu anda doksanın üstü bir yavru. Daha da on üç aylık. seksen kilo üzerinde gelebilir. Düzgün. Orijinal Aksaray malaklısı. Yani tango dediğimiz zaten George'lardan, Beto'lardan olma bir hayvan. Bilen bilir tango ile George'ları. Geleceğin değerlisi diyorum ben buna. Maşallah son zamanlar gördüğüm en güzel, yakışıklı, fizikli, düzgün iskeleti, kafa yapısı, rengi, her tarafıyla mükemmel bir yavru. Daha da gelişir arkadaşlar bu. Ee, şu anda on iki aylık, on üç aya girecek. Ee, yirmi aylık, yirmi iki aylık olduğu zaman, iki yaşına yaklaştığı zaman bunun iki katı olur diye düşünüyorum ben. doksan yedi doksan sekiz santim. Devasal bir büyük bir hayvan olur. İşte biz bunları üretiyoruz. Ee, elimizden geldiği kadar en iyi üretimi yapıyoruz arkadaşlar. En güzel üretimi, en büyük, düzgün, fiziği düzgün köpeklerimizden yavru alıyoruz damızlıklardan. Kanları, bunları şimdi her iki iyiden iyi çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunları işlemesini bileceksin. İşlemesini bildiğin zaman olur bu işler. Bu hayvanda anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz her sene yıldız üretimleri yapıyorum. Bakmayın herkes besliyor, kapısında söyleyemiyor Nevzat Tunçbeden diye. Zorlarına gidiyor. O da onların kişilikleri. Herkesin canı sağ olsun. Önemli değil. Yalan dünyada. Biz işimizi doğru yapalım da. Dur oğlum. Dur. Sinekleniyor. Sıcak havalarda. Şimdi gündemde az yaklaş Hamza. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş. Şimdi gündemde Ereğli'ye verdiğim Tatar yavru var. Yavru da kalmadı. Tatar yavru diyordum ben ona. Tatar. E, şimdi iyi, iyi herkes sahip çıkıyor. Ben onu getirdiğimde on üç on dört aylıktı. Bu kadardı. Kulu'dan aldım geldim. Yani biz başkaları gibi işte kendi üretimimdi, şöyle de böyle de demeye gerek yok arkadaşlar. Ben o köpeği Kulu'dan aldım, Hamsi'den. Böyle yavruydu getirdiğimde. Ee, aşağı yukarı yedi sekiz ayda bende durdu. Bizim e, Ereğli'den Nihat Avşar arkadaşım olur. Çok eski arkadaşım olur Nihat. Onun vesilesiyle Faruk abiyle tanıştık. Bir dişi bir erkek ona verdim.
Köpek de güzel bir hayvan çıktı. Çok güzel bir hayvan çıktı. Yürekli, cesur, fizikli bir hayvan. Şimdi, şimdi herkes iyiye sahip çıkıyor. Yani kardeşi çoğaldı, laflar çoğaldı, sözler çoğaldı. Yani olur olmaz laflar çıkıyor. Yani köpeği ben Kulu'dan getirdim arkadaşlar, o köpeği Kulu'dan getirdim. Yani yine Koçlar'dan üretim bir hayvan. Resul abinin köpeği. Ama şimdi çok abartıyorlar. Yani yirmi tane otuz tane kardeşi çıktı. Yani anneden mi kardeşi, babadan mı kardeşi belli değil. Ee, çıksın yani bunun herkes olsun, iyisi olsun arkadaşlar ama kandırılmasınlar. Ben o zaman aldım geldiğimde dişi bilene çeken yoktu o köpeğe. Diyordum ki tangoya çekelim diyorlardı, Tyson'a çekelim diyorlar. Ben de diyordum ki Tatar çok güzel bir hayvan, buna çekin diyordum, beğenmiyorlardı. Şimdi herkes sıraya geçtiler köpeğe. Yani kaliteli bir hayvan, değerli bir hayvan, güle güle beslesin. Diyeceğim şimdi gündemde arkadaşlar laf söz bitmiyor. İyinin herkes peşinde oluyor. Ama diyorum bir değerli de bu diyorum yani, unutmasınlar bunu Aksaray'dan. İnşallah nasip olursa seneye bunu da görürler. Maşallah. Yani üretiyoruz. Herkes olsun arkadaşlar. Bizim kimseyle bir iddiamız yok. Yeter ki gönüller bir olsun yani. Niyetlerini bozmasınlar, kalplerini bozmasınlar. Biz neler gördük, neler. Ne üretimler yaptık. Yani adamlar benim sayemde çoğu ekmek yedi, Allah razı olsun da diyen olmadı. Yani bir de karaladılar. Bizi karaladılar. Yani o kadar bu köpek ortamında, camiada ne insanlarla karşılaştım ben. Kapımızda ekmeğimizi yediler. Arkamızdan film çevirdiler. Daha halen de çeviriyorlar. Laflar, sözler benim burada çiftliğime geliyorlar. Benim köpeğimin doğumunu benden daha iyi biliyorlar. Yavrularını kime verdiğimi daha iyi biliyorlar. Yani ne insanlar var arkadaşlar, ne insanlar. Yani içine giremiyoruz ki biz insanların. Hangi niyetine geliyor? Bu köpeği de ben Ankara'ya Gölbaşı'na verdiydim. Sağ olsun bir abimiz büyüttü. Tekrardan aldık geldik. İnan ara, aramayanlar, aramayanlar dün gece on ikide birde beni arıyorlar. Nevzat'ım ne yapıyorsun diye. Yani çoğunun da telefonuna bakmadım. Çünkü niyetlerini biliyorum yani. Elinde iyi hayvan oldu mu arıyorlar. Ben de her zaman dediğim gibi köpek dostlarını sevmiyorum arkadaşlar. Bize adam gibi adam olacak yani. Köpek nedir yani? Köpek gelir geçer. Neler geldi geçti. O yüzden biz de zamanla öğrendik. Zamanla öğrendik tabi kimin ne olduğunu. Hepsini de yüzüne söylüyoruz. Allah'ın izniyle bizim Allah'tan başka bir kimseden çekincemiz yok arkadaşlar. Herkesin yüzüne söylediğimiz için benden fazla hazlanmazlar. Önemli değil. Biz adam olana canımızı veririz.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biraz da kafanızı ağrıttık. Yani iyi hayvan oldu mu herkes peşine koşuyor. Kötü de oldu mu sahip çıkan yok arkadaşlar. Ondan sonra Nevzat Tunçbeden. <laughs> Görüşmek üzere.